İçimde sana uğrayan duraklar olsa da, Sana gelmekte de kolay değil, Sana uğramadan, seni görmeden gitmekte, Anlattığım yol hikayelerinden yola çıkarak, Söylesene bana, aradığın ben değilsem, Ne arıyorsun sen benim içimde, Niye bu ömür işgali, Niye bunca çekilen acı, Vuslat yoksa sonunda duyulan bu özlem niye sevgili? Eşkıya gönlümün uysallığından mı güç aldın? Aklımın kırıntılarından mı? Yoksa vicdanımın kısık sesinden mi bilmiyorum ama bu hükümranlığın artık sona ermeli. Hadi toparlan sevgili. Gidiyorsun. Sigara söndürdüğün sinir uçlarımdan tut da Aklımın çıkmaz sokaklarına kadar Uykuyu çaldığın gözlerimden tut da Yarına hapsolan düşlerine kadar her yeri terk ediyorsun istediğinde varsa al yanına Ahımı da unutma Ziyanı yok Ben yine yaşayacak bir şey bulurum kendime bir dostun tesellisine sığınırım belki. Ya da benden habersiz bana edilen gönülden bir duaya. En iyi yaptığım şeyi yaparım belki de. Sensiz içtiğim kahvelerin tadında senin yokluğunu yazarım. Kahrını çektiğim, bırakıp gittiğin o anı düşünürüm. Resimlerine bakarım sonra Baktıkça onlara yanarım ve yakarım Her şeyimde onlar hatırlar mısın? Sanki hiçbir şeyim kalmamış gibi sahip çıktığım Yokluğuna adanmış, güzelliğinle yıkanmış bir tutam yalandı Özlemi küstürüp hasreti çıldırtan hem zaten onlar değil miydi bana gülüyorsun zannedip olur olmaz hayaller kurdurtan. Her şeyi yarım bu sevginin. Tek sağlam kalesiydi umut. Şimdi onu da yıktın ya. İşgal edilen eşkalimi unut. Yazdıklarımı unut, yazmadıklarımı unut. Zorladığın sabrımı, utangaç tavrımı unut. Her şeyi yalan bu sevginin, tek gerçeğiydi umut. Ona da inanmadın ya, artık tüm hayalleri unut. Seni sevdiğini unutma, beni sevdiğini unut. Yollar uzasa da önünde ben uzatmak niyetinde değilim. Ama her şeye rağmen acının rengine bürünsem de şimdi sevgin hep tertemiz kalacak bu bedende. Hadi git sevgili. Ahım sende kalsın. Sevdan ise bende.